Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Her sene olabiliyor. Sağ olun, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buralısınız.
Buralıyım, Orduluyum evet efendim.
Evet. Hayırlı bereketli olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ama şey yani iyi oldu.
Gayet güzel.
Yeni fındık sezonumuz hayırlı olsun. Hasatı neticesinde bereketli bir sezon inşallah geçiririz. Bizim için çok önemli bir ürün. Yeşil altın dediğimiz fındık. İnşallah şehrimizin, bölgemizin, ülkemizin kalkınmasına da önemli katkıları olur. Katma değeri yüksek ürünlere geçmeyi arzuluyoruz. Bu sene de inşallah hem üreticilerimiz hem bu işin ticaretini yapanlar mutlu olurlar. Dolayısıyla bizim çok önemli bir gelir kaynağımız olduğu için de özel bir önem veriyoruz. Sayın Valimizle birlikte burada fındık toplayan işçilerle birlikte olduk. Mal sahibiyle birlikte olduk. Bu inşallah hayırlı, bereketli bir sezona da vesile olur diye düşünüyorum. İnşallah daha güzel günlerde, daha bol ürünlerle ülkemizin kalkınmasına katkıda bulunuruz.
Fındık hasat sezonunun bu yıl hayırlı olmasını ve bereketli olmasını diliyoruz. Yöre çiftçimize, ordumuza, ülkemize inşallah hayırlı olsun.